Genelkurmay Başkanlığı'nda devir teslim töreni vardı. Ayrıntıları alacağız şimdi Ahmet Örsoğlu'ndan. Ahmet.
Burak, YAŞ kararları sonrasında Komuta Kademesi'nde, özellikle Genelkurmay Başkanlığı'nda bir görev değişikliği yaşanmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla Orgeneral Metin Gürak görevsizlik, kadrosuzluk nedeniyle emekliye sevk edilmişti. Onun yerine gelen isimse yine Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu'ydu. Bugün devir teslim törenleri gerçekleşti. Milli Savunma Bakanlığı'nda yine Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler de devir teslim törenine katıldı. 2025 Yüksek Askeri Şura toplantısında emekli olan Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak görevi Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu'na devretti. Törende Bakan Yaşar Güler'le beraber Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu, Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ziya Cemal Kadıoğlu ve Kara Kuvvetleri Komutanı olarak görevi devralan Orgeneral Metin Tokel de yer aldı. Devir teslim töreni sonrasında Komuta Kademesi kendi arasında kısa bir toplantı, görüşme de gerçekleştirdi. MSB'den sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda bu anlara da yer verildi. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nda da devir teslim töreni gerçekleştirildi. Yine YAŞ kararları sonrasında Genelkurmay Başkanı olarak atanan Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Selçuk Bayraktaroğlu görevi Orgeneral Metin Tokel'e devretti. Yine Metin Tokel 1. Ordu Komutanı görevini, o da bir devir teslim töreni gerçekleştirilmişti. Korgeneral Bahtiyar Ersay'a devretti. Onun da devir teslim töreni gerçekleşmiş oldu. Fotoğraflar kısa süre önce MSB'nin sosyal medya hesaplarından paylaşıldı Burak.